Şu an oynadığınız Minecraft bildiğiniz gibi olmasaydı, Notch Shelter'i indirip oyunu çıkartmak yerine Minecraft'ı hiç beta'dan çıkarmasaydı, End diye bir boyut hiç olmasaydı, koşmak mümkün olmasaydı, Blaze, Enderman, köylüler, iksirler, büyüler, Minecraft'ı Minecraft yapan şeyler hiç var olmasaydı ne olurdu? Abi sen niye maske? <laughs> Abi nasıl?
Oğlum ortama bak ya.
Seni niye buraya çağırdım biliyorsun abi. Sen tabii 1990'lardan eski 90'lar çocuğu olduğun için sen Minecraft'ın bu dönemlerini görmüş adamsın.
Evet.
O yüzden bizi bilgilendir bu dönemle ilgili.
Abi Herobrine var. Herobrine'a dikkat edeceğiz. Gözüm sadece Herobrine'i arayacak.
Bu sürüm beta'yı temsil ettiği için normalde koşma yok. Bu yüzden biz de video başlamadan önce bir komut girerek koşmayı açtık. Çünkü kim saatlerce yavaş yürüyen birini izlemek ister ki? O yüzden artık koşabiliyoruz.
Koşma olsun. Aa ineklere bak lan. Aa envanter açınca bak başarım veriyor.
Bu oyunda keşif ve gelişimden başka bir şey yapamayacağımız için sadece eski Minecraft'ı tekrar deneyimleyeceğiz. O yüzden 3 tane kuralımız var. İnternetten herhangi bir şeye bakmamız yasak. Eski zamanlarda nasıl tarif şu bu bilmeden kendimiz öğrendik. Biz de aynı şekilde devam edeceğiz. 2. Gelişmektense keşif odaklı ve her şeyi yavaş yavaş öğrenme amacıyla oynayacağız. Yani grind atıp kendimize elmas set yapıp oyuna başlamayacağız. 3. Tüm deneyimlerimizi göz önünde bulundurarak modun oynanabilirliğini ve eğlencesini video sonunda size aktaracağız. Okey. F3'e basınca mesela koordinatlar falan görünmüyor.
Oha o zaman kaybetmememiz lazım birbirimize.
Aynen, ben hemen ilerindeyim.
Lan ne?
Ne oldu?
Oğlum yere çalışma masası koydum, tahtaya dönüştü. Nasıl oldu lan o?
Envanterinde çalışma masası, E'ye basınca çalışma masası görünüyor mu? Oha, çalışma masası oldu. Ha, sen şimdi kendin yaptın.
Ben kendim... <laughs> Aa otistik tekne bak, otistik tekne bak.
Abi 1.8.9 teknesi lan.
<laughs>
Survivor.
Palmiye var lan Rwaii.
Nerede?
Bak.
Dur geliyorum ama bensiz keşif yapma.
Gel buraya, neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Gel, uzak durma. Herobrine gelmesin.
Oo!
Baksana.
Oğlum çok iyi lan.
<laughs> Bu sürüm kaç şimdi?
Bu ne? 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 Bu sürüm 1.0.
O ne lan? O ne lan? O Herobrine buraya şey yapmış. Herobrine <laughs> alanını işaretlemiş. Bize uzak durun diyor.
Abi <laughs> bu arada CTRL'ye basınca, iteme bakarken CTRL'ye basınca açıklaması yazıyor.
Ama hayır. Herobrine'i bulacağız abi. Lan bu ne? <laughs> Bu ne?
Ne oldu?
Böyle bir şey mi var?
Bu ne lan? Oha!
<laughs> Abi işte Herobrine burada. Herobrine burada. Böyle bir şey olmaz yani.
Abi bu sürüm kaç biliyor musun?
Kaç?
Bu Minecraft'ta sürüm yok. Beta 07 bu. Şu an bizim oynadığımız. Beta 0
Tam Beta 07'yi ben oynamıştım eskiden. Ben hatırlıyorum bu sürümü.
adamlar Beta 07'ye ne yapmış biliyor musun? Kod yazmış. Kod yazıp mod yapmış Beta 07'de.
Geliştirmişler mi yani?
Aynen, şu anda bizim oynadığımız sürüm aslında geliştirilmiş bir Beta 07.
Abi bu sürüm benim 1992'de Herobrine gel yazıp oyundan çıktığım sürüm.
Yani şey. <laughs> Paranormal şeyler yaşanabilir mi acaba?
<laughs>
Yaşansa yalnız ne mistik olur ha.
Bak izlerken bu videoyu çok dikkat edin, tamam mı? Bizim görmediğimiz bir yerde Herobrine bize gözüktü mü acaba?
Abi ne şey gibisin ya.
Onun öyle huyları var çünkü.
Gizemli çocuk YouTuber'ları gibisin ya.
Şey gibi ya, hayalet avlamaya gidiyorlar ya evlere abi. Herobrine'i görmek istiyorum ya. Herobrine bence, bilmiyorum, dur lan kaybetme beni.
Aa, burada maden var. Neredesin?
Herobrine bence güncel sürümlerde de var ama yok diyorlar.
Gel gel, palmiyelerin oradayım ben.
Benim argümanımı, benim şeyimi hiç umursamadın Rwaii.
Abi Yani komplo teorisyeni bir bunaksın şu an ya.
<laughs> Neredesin oğlum?
Kendi kendine böyle kafanda şey kuruyorsun. Sen neredesin? Ben palmiyelerin oradayım.
Ah. Ben de oradayım.
Gel maden var. Madene inelim mi?
Ya Herobrine seni kaçırdı zannettim.
Abi Herobrine beni kaçırdı.
O ne lan, o ne lan? Bir ses duydun mu o sesi?
Herobrine ineği öldürdü abi. Herobrine ineği öldürdü.
Ciğerini söktü. <laughs> Sesini duydun mu?
<laughs> Bu arada bir şey diyeyim mi? Eski şey.
Aa, sese bak. Yani.
Bunların bu kadar uzun olması normal mi?
Oha!
Aha, jitter click'le oynuyoruz.
Oha!
Abi öleceğim öleceğim. Can yenileme yok. Yemek barı yok.
Ana yemek barı yok. Bir dakika, o zaman nasıl canımız gitmez ki o zaman?
İnekten sadece deri çıkıyor.
İnekten nasıl ya? Yemek de yok o zaman. Yemek barı yoksa yemek de yok.
Tavuk. Abi betaya bu. Sana kötü bir haberim var.
İhtiyacımız yok ki yemeğe o zaman zaten.
Var abi, yenilenmiyor kendi kendine. Yemek yiyerek can yeniliyoruz ve yemek kaynağı domuz.
Yemek yoksa nasıl? Sen şaka yapıyorsun abi, hayır.
Ya da abi eziyet gibi 2,5 saat boyunca tarımla uğraşabiliriz.
Olmaz.
Hangisini seçiyorsun?
Abi 2,5 saat boyunca tarım yapacağız.
<laughs> Al işte abi.
Ama Herobrine'ın bizi gafil avlaması için ona da zaman tanımış olacağız.
Abi Herobrine seni tebrik edecek. Tebrik tebrik diyecek.
Evet.
Oo tebrikler kardeşim, domuz eti yemedim. Bir kere bile ağzına sürmedim.
Oğlum dur lan, dur lan, gitme lan. Tek kalma.
Kömür kasıyorum abi şu an. Ya gerçekten şu an geriliyor musun Herobrine şu bu var diye?
Herobrine kömür basan adamlara bayılır Rwaii. Evet.
Ben de abi şeyden korkuyorum. Entity 303.
Ya o yalan dolan o hikaye, o uydurmaca ya. Herobrine gerçek ama. O Minecraft'ın efsane başarımları var ya. Bu dünya tek oyunculu değil mi yoksa?
Aynen.
Bu dünya tek oyunculu değil miydi?
Abi.
Abi o başarımı almak istiyorum.
Düşünsene öyle bir başarım geliyor şu an oynarken.
Öyle bir başarım <laughs> abi o başarım gelse var ya, ayağa kalkarım yani, tüylerim diken diken olur.
Altta şey yazıyor. Herobrine oyuna katıldı yazıyor.
Bunun yaşanması lazım ya. O Herobrine'i oyuna eklemeleri lazım.
Taba basınca... Aa, taba bassana.
Lan ne? Oğlum tava basınca Herobrine <laughs> görecek zannettim.
<laughs>
Adını dedim. Ne oluyor ki tava basınca?
Taba basınca slot değiştiriyor bak.
Aa! Lan bir dakika, bu bende olmaya.
Aa, envanter 4 slot ya.
Ha, envanteri.
Aynen, envanterin slotlarını değiştiriyorsun.
Oha, 4 slot'u eline veriyor. Aa, ocak yaptım lan Rwaii.
Abi senin bu video boyunca... Ocak mı yaptın? Nice. Senin bu video boyunca tüm mizahın bunun üzerinden dönecek değil mi?
Evet. Ben Herobrine bulmaya geldim.
Gece oluyor bu arada. Yünün var mı? Benim bir tane yünüm var. Yatak yapabiliriz.
Var var var. 3 tane var bende.
Okay, nice. Yatak yapmayı denesene, 3 tane yünüm varsa. Direkt yapamıyor musun?
Dur yapayım. Ha harbi la. Yatak olmuyor.
Nasıl?
Baya.
Yatak yok mu abi? R'ye bassana be.
Yatağın bastım.
R'ye basınca kitap açılıyor. Üretime gel 4'te. Orada yatağı bulmaya çalışıyor. Aa ben buldum. 6. sayfada. Üretimin altı.
Üretimin altısı.
Kumaş istiyor. Kumaş ne? Evet, kumaş zombi öldürdüğümüzde çıkıyormuş.
Kumaş nasıl ya?
Neyse ki şansımız akşam oldu ve Yuşa ile zombi kesmeye gittik. Jitter click, jitter click.
Nerede lan? Lan oğlum zombi siyah.
Aa bu ne?
Aha.
Lan kumaş, kumaş. Öldür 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 öldür.
Kumaş mı? Kumaş zombiden mi çıkıyor?
Zombiyi öldür. Zombiyi öldür, evet. Kıyafet giyiyorlar ya, ondan galiba. Crafting koy, crafting koy abi.
Peki bu...
Crafting koy, yatalım hemen.
Dur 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 dur.
Dur dur, koydum koydum koydum.
Yapıyorum.
Ben de yapıyorum. Tekne koy yatalım.
Bu... <laughs> Hadi ben yatayım.
Ben yaptım abi yatak. Çekil de koyayım.
Oha, yatma animasyonu var lan.
Günlerini at. Al işte.
Aa!
Bana vurdun arada ya. Yün at yün.
Yünüm yok ki. Ha var. Peki bu zombiler neden mavi mavi üst giyinmiyor?
Nasıl yok abi? 3 tane yünüm var diyordun.
Yoksa mavi üstü sadece Herobrine giyinir diye bir raconları mı var aralarında?
Olabilir abi. Mavi üstü sadece lider giyebilir demiş.
Ha, abi şaka mı bu?
Oğlum! Etrafımızı kapatmamız lazım galiba abi. Gece olduğunda eğer etrafımız açıktaysa dibimizde bir mob spawnlanıyor. Bu yüzden Yuşa ile ben ilk gün evi yapmak için bir dağa delmeye başladık.
Abi gel o zaman, gel Minecraft'ın efsanevi destanevi açılışını yapacağız. Toprak altında yaşayacağız yani.
Bir kalbim kaldı bu arada.
Harbi mi? Gel öldüreyim seni.
Aynen abi. Klasik Minecraft başlangıcımızı yapıyoruz abi. Önümüzü kapatalım şöyle. Evimizi kapatalım. Bence güzel bir ev oldu.
Hayda. Tabii canım.
Koltuğa bak ya.
Ah!
Ölüyor ölüyor.
Oğlum <laughs> dışarı çıktım.
Gel şuraya ya. Ardından Yuşa ile tüm günümüzü burada geçirdikten sonra Yuşa tam anlamıyla evi sırtlandı ve götürmeye başladı.
Var. Lan ne oldu bana? Lan oğlum ne? Lan bana bak.
Lan ne?
<laughs> Ne oğlum?
Nasıl yaptın?
Nasıl yaptın? <laughs> Bilmiyorum ki. Oha abi ben şeyim ya bak.
Koy koy yerine koy, yerine koy, yerine koy.
Ben hırsız gibiyim ya. Tam hırsızım şu an.
Yerine koy, yerine koy.
<laughs> Nasıl yaptım oğlum onu?
Nasıl yaptın lan?
Oha shift'e basıp alabiliyorum sağ tıklayınca.
Oha! Bir dakika, meşale de yapabiliyor muyuz? Hayır. Bloklara da yapabiliyor muyuz?
<laughs>
Hayır. Sadece bunlara yapabiliyoruz galiba.
Oha! Oğlum bir dakika.
Abi çok iyi lan. <laughs>
Sandık taşıyabiliyoruz mu acaba?
Ayrıca 4 kumaş ve 3 çubuk ile bir bayrak yaptık. Yuşa bu bayrağı eve yerleştirdiğimizde Türk bayrağı yapacağını söyledi. Bekliyoruz. Öyle olacak. Etrafında böyle bir tane. Aha harbi yaptım lan. Al abi. Ne yazıyor?
Ver bakayım.
Bayrak. İzini bırakmak için bir bayrak.
Ver.
Al. İçeriye yapıştıracağız bunu.
Ama bu beyaz bayrak. Beyaz bayrak yapıştırırsak Herobrine beyaz bayrak çektik zannedebilir yani. Öyle, onu boyayalım.
Abi bir dakika. Al buna bir bak bir sen bir incele bakayım.
Nasıl bir şey bu şimdi?
Koymayı dene bakayım.
Aa bu ne lan?
Bu ne?
Ne bu? Bir şekiller mekiller bir şeyler oluyor.
Çekil bir bakayım, bir de ben bakayım.
Dur bir dakika, boya lazım bize galiba. Boyayla bir şey yapılıyor.
Al.
Aa çiçek çiçek. Dur bakayım, boya var mı ki acaba oyunda?
Al kırmızı lan. Türk bayrağının kırmızısı abi.
Nasıl yapacağız şimdi?
Gül kırmızısı.
Bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. Versene boya.
Al abi al. Al. Al.
Ha geldi yine. E abi. Oha kendimiz boyuyoruz lan.
Harbi mi? Şu an oha görüyorum şu an.
Evet kendimiz boyuyoruz.
Şu an anında görüyorum direkt.
Baksana Türk bayrağı yapmaya ama biraz şey oldu. Sıkıntılı bir bayrak oldu bu da.
Biraz daha kırmızı lazım abi. Bunu kıralım. Engelli yolculuğumuza başlayabiliriz galiba.
<laughs> Ama bu elimdeyken ben binebileceğim mi?
Koy abi sen şeyini, bunak lojistik aracını. Ben sana park edeyim şöyle. Tamam.
Dur koy bakayım.
Tut ve bin abi. Aynen.
Abi <laughs>
<laughs> Sen oyun boyu böylesin şimdi.
tamam. Oha oğlum bu tekne de. Oğlum bu tekne var ya bak, batıyor çıkıyor falan ya. Tam tekne havası var yani bunda.
Evet bu arada. Böyle bir takılıyor, delaylı bir şekilde gidiyor.
Diye evet tekne hissiyatı var yani. Normal Minecraft'ın teknesi çok şey.
Ama o tekneyi şimdi tercih ederim buna ya.
Tabii ki de yani. Oğlum sen tekneye lan sen teknenin dışında tekneye biniyorsun Rwaii.
Texture'lar yüklenmiyor benden. Madenleri görebiliyorum. Ha, hızlı gidince bug'a giriyor öyle. Abi yine palmiyeler var. Palmiyelerden kaçamıyoruz. Suyun altında süngerler var.
Gel şu ortasından devam gel abi. Sünger mi var?
Evet sünger var. Aa şey yok ya, Prismarine tapınakları yok ya. Zaten oyunu bitirme yok. End yok dediğim gibi. Nether var galiba ama Nether çok garip bir şekilde gidiliyor.
O... Nasıl?
Onu ileride bakacağız. Nether reaktörünü hatırlıyor musun? Pocket Edition'da olan.
Evet.
Onun gibi gidiliyor galiba.
Oğlum dur ben yavaş gidiyorum. Bekle bekle.
Ha sen bunu sırtlandın diye mi? Abi koy kıralım, envantere al geri.
Evet. Abi bunu harbi ya, bunu envantere alak. Ya şu koşma işi çok sıkıntı ya.
Artık koşabiliyoruz. CTRL ile koşabiliyorsun ya. Tuş atamalarından ayarlayabiliyorsun onu.
Ha onu öyle. Aa bak şurada başka çiçek var.
Aynen. Sarı çiçek ama bize sarı değil kırmızı lazım abi. Aa bu ne lan?
Akasya ağacı gibi bir şey mi bu acaba?
Kırsana ne diyor?
Kırdım. Ne? Okaliptus kütüğü diyor.
Okaliptüs ne lan? Turuncu tahta veriyor. Akasya gibi ya.
Evet. Aa bak ev yapmalık düzlük lan bura galiba.
Me. Bu ne lan? İleride çöl gibi bir şey var. Kırmızı kum var.
Kil mu?
Kırmızı kum direkt dümdüz.
Aa çiçekler var oğlum.
Aa evet, Plains'e geldik. Plains burası.
Kırmızı çiçek bak bir sürü bir sürü bir sürü.
Ravine mi var?
Robin mi var? Bu arada bize beyaz çiçek de lazım Rwaii.
Beyaz çiçek var mı abi? Kemikleri direkt şey yapsak ya.
Kemikleri kemikten yapılmıyor ki bu sürümde.
Şuraya bir girelim bakalım.
Çok karanlık ya. Dur kömür şey meşale.
Dur meşale yapayım ben de.
Elimizde tutunca ışıtsa keşke.
Creeper var.
Harbi mi? Onu bir patlatsana bakayım.
Uf.
Lan oha. <laughs> Sese bak efsane. Aa gel bak bunu öldürürsek şey alırız.
Oo. Creeper'a dikkat et. Tamam şimdi gidelim.
Sıkıntı yok. Patlaması hatta iyi oldu onun var ya.
Öldü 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 öldü. 3 kalbim kaldı yalnız.
Kömürleri falan.
Şuradan bir
Kemik çıktı mı? Bir tane daha creeper geldi.
kemik çıkmadı.
Değil misin ya?
Şöyle bir spawn point alayım da şurada.
Rwaii bir buçuk canım kaldı.
Spawn point al, spawn point al. Arkaya yatak koydum.
Şeyler geliyor.
Tamam. Ben ilgileniyorum onunla. Kılıcım kırıldı. Peter kırık.
Gel lan buraya. Gel lan!
Abi <laughs>
Abi ben de öldüm biliyor musun? <laughs>
bana vurdun, ben sana öldüm bu arada.
Ben de zombiye öldüm.
Zombiye ölme faciamızdan sonra biraz değerli maden toplayıp madeni terk ettik. Bence buraya kurulabiliriz.
Değil mi? Bak burası aslında böyle şey bir ara bir yer böyle. Oha Rwaii.
Yani buraya ne oldu?
Oha yön tuşlarına bas.
Aa ne? Belirli yerlere bakıyorsun sadece aynen.
Gördün mü?
Abi şimdi sen evle uğraşırken tamam mı? Sen bize ufak bir ev build yap.
Tamam.
Ben de tarıma başlayayım.
Oo evet evet evet.
Yemek işini bir an önce halledelim artık. Keşifleri daha düzgün yapabilmemiz lazım. Okaliptüsten mi olacak abi ev?
Abi ben evet. Dünyanın en iyi evini yapacağım.
Yuşa eve devam ederken ben de tarım işini hallettim. Oha lan su kovasına. Ha doğru lan, çeviriyi ben yaptım. Abi ben salak gibi <laughs> şey yazıyor. Su kovasında MLG Yusuf D Clutch oh my god yazıyor. Ben salak gibi şey dedim. Oha lan su kovasında Yusuf D yazıyor diyecektim aslında. Bu video o kadar uzun zamandır benim taslaklarımda duruyor ki daha şimdi yeni çekiyoruz. Ben bu çeviriyi yaptığımı bile unuttum yani.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Sana ilk çevirdiğim zaman göstermiştim ben.
Hatırlıyorum göstermiştin.
Yuşa hala ev yapmakla uğraştığı için ben de madene indim. Abi ben bayağı derin bir madene indim ya galiba şu an.
Abi ben bir Türk bayrağı yaptım bu arada artık GG.
Ben ekmek yedim bir tane mecburiyetten. Açlık durumumuz var.
Lan ben daha ekmek görmedim bu oyunda. Sen ekmek mi yiyorsun?
Lan lav var, lav var, lav var.
Aa, Nether portal?
Öyle değil, lava pool değil de düz lav. Elmas, kızıltaş.
Lava niye o kadar?
Oğlum her şey burada lan. Abi kızıltaş çok garip lan. Vurunca aktifleşiyor eski. Elmas var.
Al. Bana set yapacağız.
Alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Lav kovası yapayım iki tane de. Oh elmas. Elmas alınca başarım gelmiyor garip bir şekilde. Lav akıyor buradan, bu lavı da al. Lavın tekstürü o kadar garip ki bu arada. Tahmin edebiliyorsundur bence lavın tekstürü.
<laughs> Evet. İğrenç.
Oha ravin buldum. Elmas madeni buldum. Of of of.
Kendine envanterimde balta görünüyor. Balta gelmiyor. Sen neredesin şu an? Ne yapıyorsun?
Ben şu an madendeyim ya.
Çok iyi. Ben demir set yapayım mı kendime?
Yap yap, ben gelirken 21 tane de demir topladım şu an. Bu evin çatısı ne böyle ya?
Gel abi gel.
Ne kadar abidik gubidik bir ev. Türk bayrağının otistikliğine bak abi ya.
Ya sus sus. Bu sürümde kim güzel build yapıyordu?
Respawn point alayım da. Ben nereye yaptım bunu? Bak bak bak, dans et benim için. Dans et, dans et, dans et. Dans et.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ay ben onursuz, namussuz, karaktersiz bir insan değilim. Parayla satın alınacak bir insan değilim ben.
Az önce aldım.
Hayır.
Dün koymuştum ben şu tarım alanını oraya. Bizim tarım alanı nerede kaldı? Diğer tarafta. Bir sırtlanayım geleyim sana ben. Sen onu gasp etmişsin zaten. Abi bak gel, yol yakınken domuz yemeye başlayalım.
Neyi? Hayır. Oğlum oyunun var ya ilerisi o kadar iğrenç piksel piksel görünüyor ki.
Nether'a nasıl gidebiliriz acaba?
Bence onu biz bir deneyelim ya. Geleneksel yöntemleri bir deneyelim.
Evet galiba geleneksel yöntemlere başvurmamız gerek. Ama yemek sıkıntısını halletmemiz lazım.
Abi balık tutarak o yemek sıkıntısı hallolmaz bu arada. Bu saçmalık yani.
Nether'a yemeksiz gidemeyiz. Abi domuzlara mı yönelsek gerçekten ya?
Bilmiyorum. Kafam karışmaya başladı bu konularda.
Bizim ekinler ne alemde? Ekinler de büyümemiş hala.
Abi ye domuzları ye ya.
Harbi mi?
Ya abi yapıştır ya. Yapacak bir şey yok.
Dur abi dur, onları çiftleştirelim.
Gelin buraya.
Dur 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 dur. İkisini birleştirelim. Sen onlara bir ufak bir tarım alanı ayarla.
Havucumuz yok ki. Havucumuz yok ki.
Ufak bir tarım alanı ayarla onlara. Bunlar buğdayla bence iyi büyür.
Öyle mi diyorsun? Dur bakayım. Oğlum oha ya, Minecraft oynayasım geldi ya. Bak biz hep Minecraft'ı böyle abuk subuk antrikot gibi oynuyoruz ya.
Aynen böyle oynayınca çok zevkli geldi.
Survival oynamıyorduk. Evet. Bir de evde iğrenç bir ev ya böyle tam Minecraft ya işte.
Eşya çerçevesi.
<laughs> Minecraft böyle oynanması lazım abi.
Aynen abi bu arada.
<laughs> Rezillik çekmemiz lazım yani.
Bak bize kağıt lazım. Mürekkep kesesi ve kağıtla bir şeyler yapılıyor.
Kağıt vardır oğlum bizde. Şeker kamışı var.
Şeker kamışı var bir sürü yerde.
Şeker kamışı yaptım kağıt.
Onları alsak aslında. Hı. Kağıt, mürekkep kesesi ve bir tane ip lazım.
Al.
İp var mı?
Mürekkep kepesi de var.
Kepe. Mürekkep kepesi.
Var var. İp de var. Ver bana.
Oha bu kadar ipi nereden buldun sen?
Şey ney var ya o şey altı bacaklı. Örümcek örümcek.
İsim etiketi mi? Ne?
Aa bir bana isim versene.
Abi senin adın var zaten.
İsim etiketi. E ne yapacağız bunu? Dur bir tane petimiz olsun o zaman bizim.
Dur dur.
Dur.
Dur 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 dur. Bunu boyayabiliyoruz, boyayabiliyoruz, boyayabiliyoruz.
Dur pet bulacağım, pet bulacağım. Neyi boyayabiliyoruz?
<gasps> Abi gel buraya, gel gel gel.
Ney?
Nerede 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 koyun bir şey ver.
Koyun mu?
Aha, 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 bak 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 bak, bu benim evcil hayvanım bu saatten sonra.
Hayır, domuz evcil hayvanı olamaz. O kadar da değil.
Bak bak ismine bak gel.
İsmi görünmüyor bende. <chuckles>
Nasıl görünmüyor?
Vallahi görünmüyor.
Al al bununla sağ tıkla.
Değil. Tamam.
Abi gel senin şununla bir fotoğrafını çekeyim. Geç yanına geç.
<laughs>
Kaçma lan dingil.
Lan dingil dur. Çabuk çabuk.
Müthiş oldu abi. Tamam.
Tamam.
Bu arada isim etiketini kullanınca kaybolmuyor.
Abi.
Ben gördüğüm her şey dingil.
<chuckles> Bana da bir şey lazım ya.
Bir tane dingil var bu arada. Şu an geziyorlar.
Onların birinin adı Eşofman. Ben Eşofman koydum adını onun.
Eşofman koydun abi adamın adını.
<chuckles> Aklıma bir şey gelmedi.
Düşünsene abi, evcil bir hayvansın ve adın eşofman. Üzüntüden yıkılırdım eşofmanın adını.
Bir gün evcil hayvan alırsam adını Eşofman koyacağım bu arada. Ben Eşofman koyacağım.
Bayram düzgün yapsaydım bari ya. Bu ne ya? Şu yandaki noktası ne bunun ya?
Abi sen bunu benim nasıl yaptığımı görsen inanamazsın yani.
Abi ekme şu balkabaklarını, zaten ev berbat görünüyor.
Pardon.
Bir kere daha vur bari öleyim, o kadar dövdün beni az önce.
GG. Burası bizim stok yerimiz bak.
Çok iyi abi, balkabağı duvarları.
Evet.
<laughs> Şimdi gidip
Oy, bunlar da muhafızlarımız abi. İşte bu be.
tamam, 3 sütümüz var. Buğday, şeker kamışı lazım bize 2 tane.
Bu adam şey der. Bu sürümün oyuncusu değil bu adam der.
Burada tavuğun bir tanesi kriz geçiriyor şu an benim yanımda.
Oğlum bu nasıl maden lan? Hiçbir şey yok.
Şimdi 6 buğdaylar. Yanlara 2 tane şeker. 3 tane süt. Yukarıya bal kabağı.
Hiçbir şeysiz maden buldum ya.
Aha bal kabağı turtası. Bu ne lan? Bal kabağı turtası yere konuluyor.
Nasıl ya?
Bildiğin pasta gibi.
O neymiş ya öyle?
Tamam, bal kabağı turtası da yaptık. Bir başarımı daha hallet. Domuzlar uçtuğunda bir domuzu uçurumdan aşağı uçur. Ama eğer craftlanmıyor ki.
Oy, en sevdiğim başarım o benim. En sevdiğim başarım.
Ardından Yuşa ile Nether keşfine başlamak için bir portal hazırladık.
Oha. Gel.
Abi dur dur, itemlerini al, itemlerini al, git itemlerini al önce.
Nerede? Aynı yerde mi?
Aynı yerde de gel bir olta PvP'sini de deneyelim. Hayır hayır, sandığa koydum.
Aa evet.
Bazıları orada, bazıları da şeyde. Oradakiler silinmiş mi?
Ben şurada ölmüştüm diye hatırlıyorum. Yok.
Yok, silinmemiş, duruyor. Topla topla. Şuna kemik tozu basayım ben de, belki büyür hemen.
Onlar ne lan?
Abi kakao farmımız var şu an.
Şaka gibi yeniyor mu bu, yenmiyor.
Yeniyor yeniyor. Yanına 2 buğday koyunca şey yapıyor. Kurabiye yapılıyor.
Tamam, o çok iyi lan o zaman. Bu ne oğlum, yere koymuşsun yemeğe.
Onu ısır bak, ısır.
<chuckles> Ha benim pantolonum zaten yoktu, kayboldu benim pantolonum.
Bir tadım al. Oha kurabiyeye bak.
Oo ulan tekstürü ne kadar güzel.
Abi yemek sıkıntımız bitti. Bitti.
Oy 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 oy.
Al şunların ikisi de senin.
Dur ben bir kılıç yapayım da seni bir hoplatayım şeyde.
Şimdi şu salak saçma <laughs> eşyalarımın hepsini koyayım da bir tane daha sandık yapsak iyi olabilir ya.
Hadi gel. Oğlum olta işlemiyor ki.
Gel abi.
<chuckles>
Birbirimize işlemiyor galiba. Ben moblarda işliyordu.
Olsun gel vs hadi. Lan.
Yes, ben kazandım.
Ama bu çakallıktır yani.
Ben kazandım abi. Ağlamayacağım.
Hayır.
Evimize bir de tavuk geldi. Artık bu da bu evin sakini aynen.
Tamam bu da petimiz işte.
Dur buna dingil ismini vereyim de adının hakkını versin.
Hayır eşofman vereceğiz onun adına.
Tamam, eşofmanı sağ tıkla abi.
Tamam eşofman.
Bana da ver, ben de sağ tıklayayım, bende de görünsün eşofman.
Al.
Eşofman burada abi artık.
Eşofman.
Ok kılıfını alayım, yayımı alayım, kürek alayım. Kazma aldım, kılıç aldım. Altın okları alayım, hadi gidelim.
Ben bir pantolon yapayım kendime ya.
Pantolon. <laughs> Pantolon.
Lazım. <laughs> Pantolon yapayım dur gel.
Üçe bakalım pantolonu.
Tamam.
Hadi gidelim.
<laughs> Şu portal vay be gel bir de şey yapalım abi, cennet portalı yapalım bunun yanına bir tane.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok... Ne portalı? Ha, cennet portalı mı?
Cennet portalı.
Abi onu malzemeleri toplayınca yapalım vardı harbiden.
Abi Nether'daki taşın iğrençliği.
Bir dakika, ben daha girmedim. Abi Nether'ın karanlıklığı.
Nether'daki lavın berbatlığı.
Lan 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 lan.
Allah'ın belasına bak. Oğlum bu portal patlarsa kalırız burada. Heh.
Abi o kadar iğrenç duruyor ki bu arada. Bak 530 FPS alıyorum.
Berbat duruyor ya. Ya bir de ne kadar doğuyor bunlardan.
Tamam mı? Ama o kadar çirkin duruyor ve kas... Lan!
Oha!
Lan oha!
Oha!
Naha ne?
Gördün mü?
Gördüm.
Dur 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 <laughs> tutmam lazım.
Of.
Oha!
Oho! Abi oltayla öldürdüm adamı.
Abi şaka mı? <laughs>
Bu ne? Bu ne lan? Nether kömürü.
Bir tane daha var. Lan Nether'da kömür <laughs> ne geziyor?
Yemin ederim Nether kömürü. Gizemli kömüre benzeyen bir Nether yakıtı. Ve Nether'dan çıkmadan önce cennet portalı için gerekli olan blokları topladık.
Hadi abi hadi abi. Oğlum bunu şeyin cennet portalının yanına yapalım. Nether portalının.
Olur abi ama yer aç o zaman.
Bak şuraya yapalım.
Yer aç, yer aç.
Tamam getir. Şurası bak.
Çok heyecanlandım lan şu an.
<laughs> Evet abi gel.
Olmayacağını biliyorum ama bayağı heyecanlandım şu an.
<laughs> Ver ben de koyayım. Ben de blok koyayım.
Al abi al. 2, 3. Bir koy.
Abi.
Bir bloğu eksik.
Dur su getiriyorum. Dur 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 dur.
Abi.
<laughs> Abi. Lan ne yanıyor?
Ne?
<laughs> Yanıyorum abi. Oğlum ev niye yanıyor?
Abi. <laughs> Hayır.
Şerefsiz Herobrine.
Lan ev olmaz, ev olmaz.
Ne alaka?
Hayır.
Söndür söndür. Çatıya erişemiyorum.
Herobrine.
Bir cennete gideceğiz diye.
<laughs> Ulan alt tarafı cennete gitmek istedik lan.
Evimizi yaktı. <laughs> Lan evin çatısı yanıyor.
Oğlum ev gitti ev. Çatıyı bırak, komple ev yandı.
<laughs> Yukarı çıkamıyorum.
Ha, söndürdüm söndürdüm.
Hayır evim.
Eşofman hiçbir şey söylemiyor.
Hayır. <laughs>
Ulan eşofman.
Abi şaka mı bu?
Ulan eşofman.
Ne eşofmanı senin iğrenç bok çukurun yüzünden oldu.
Hayır ya, Herobrine yaptı. Oha, Creeper ordusu.
Lan eşofman öldü.
Eşofman öldü. Abi Herobrine.
Lavın içine girdi. Şerefsiz Herobrine. Lan köpek de öldü. Diğer eşofman öldü.
Lan hayır.
Diğer eşofman öldü.
Diğer eşofman öldü.
<laughs> Ne oluyor, eşofmanlara darbe yapılıyor abi.
<laughs> Oğlum eşofmanlar niye ölüyor?
<laughs> Vay bu ev var ya. <laughs>
Eşofman için. Abi. <laughs> Abi ya.
Abi ne oluyor ya?
Her şeyimiz gidiyor ya. Manhunt yazıyor bak.
Devam ederiz ya.
Yani eğer zevk alırsak baksana. Her telden var. 4 farklı setten ulaşan bir şey falan yazıyor.
Evet. Oha lan bayağı bir şey varmış oğlum.
Buz kıran. Obsidyen ile sıkıştırarak bir buz elde et.
Ne?
Pistonla suyu sıkıştıracağız. Önüne obsidyen koyarak ve buz oluşacak. Ama neyse, bunlar bir sonraki videonun konusu. <laughs> Okey abi, bunu bilmiyorum. Belki devam ederiz. Ya devam etmem gereken çok fazla seri oldu şu an. Cobblemon'a da devam etmem gerekecek. Ama bilmiyorum. Şeye bağlı. Millet beğenirse falan senle biz devam ederiz buna. Yeter bence bu kadar zaten.
Evet.
Zaten başımıza gelmeyen kalmadı anasını satayım.
Şu siyah da öldürelim de abi. Evet bak ben düzelttim ama her yeri.
Aynen abi, toprakla yama yapmışsın eve, sağ ol.
Bak kafamda maskemden tutuyorum.